O anası yok mu o anası? Vuracağım oğlum. Bizi mahveden o. İkisini de alnından vuracağım. Şuradan böyle dan dan vuracağım.
Nereye vuruyorsun oğlum ya?
Çocuk musun Selami? O avukat yönlendiriyor bunları. O ne cambaz herif o.
Onu da vuracağım. En çok da neye bozuluyorum biliyor musun arkadaş? Şu Cavit hıyarı duyacak şimdi bunları. Şakır şakır göbek atacak.
Ee, etme bulma dünyası. Selami de aldı tezkereyi.
Ama havasından yanına varılmıyor baba. Baksana şu surata ineğin.
E, siz de erkek olup bir iş beceremediniz ki oğlum.
Konuşma öyle kadın.
Başlarım senin tekirinden de barbunundan da ha.
Ay ne dedim şimdi ayol?
Deme.
Aa.
Ne karıştırıyorsun erkekliğimizi erkekliğimizi? Bunlar da bize kaldı baba.
Geçmiş olsun Selami.
Neye geçmiş olsun be? Hasta mıyım ben Ziver abi? Çekil ya.
Geldiler, geldiler.
Rafet Bey, Rafet Bey izin verirseniz birkaç soru daha sorabilir miyim?
Sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Nazan Hanım gördüğünüz gibi son derece yorgun, dinlenmesi gerekiyor ama çok kısa bir şeyse neden olmasın?
Sevinç, kim bu adam kız?
Avukatıymış anne. Ay ne yakışıklı adam.
Aa, pek sıkı fıkılar. Yoksa bunun da mı işi pişirdi şimdi de?
Vallahi galiba anne günah boynuna neredeyse içine düşecek baksana.
Aa, televizyoncular da gelmiş, meşhur oldular.
E, medyamızla ilişkilerimiz her zaman sıcak olacak. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi.
Bay bay.
Geçmiş olsun diyelim mi Necla'cığım?
Yok anam nerede?
İş uzadı Melahat. Hakim Cavit'i dinlemeye karar verdi. Eski kocası olaraktan.
Aman Latife, iyi. Sen de her bir şeyi anlat bari.
Aa.
Rafet Bey, buyurun. Evimizin kusuruna bakmazsanız size bir yorgunluk kahvesi ikram edelim.
Aman efendim rica ederim. Memnuniyetle. Ama yakında her şeyiniz olacak. Nazan Hanım triplex villalarda oturacak inşallah.
İnşallah. Buyurun, buyurun, buyurun.
İnşallah.
Tüh salak. El alem ikinci kocayı boşuyor. Sen hala bir koca bulamadın.
Aman anne.
Yürü.
Al iç şunu.
Bu iş seni berbat etti be oğlum. Hayırlısıyla bir kurtulsan.
Mikrop bunlar, ikisi de mikrop. Sus lan.
Yanlış mı söylüyorum abi? Delikanlı adamız icabında.
Ya bırak şimdi delikanlılığı melikanlılığı karıştırma Enver.
Dilber Başak, üç yıldır evliyim ama hala bakireyim dedi.
Lan moruk! Sen bizimle dalga mı geçiyorsun ha?
Ne dalgası evladım? Gazete okuyorum şurada.
Gazete okuyormuş, başlarım senin gazetenden ha. Çık dışarı, çık!
Müşteri kovulur mu evladım?
Senin gibi müşteri kovulur. Olmaz olsun hadi, çık dışarı!
Rasim Bey sinirler gergin, kusura bakmayın.
Tamam, tamam abicim, kapatın dükkanı, müşteri falan istemiyorum. Kapat! Hadi beyler, hadi yallah! Yallah! Hadi cenazemiz var, kapalıyız bugün, hadi! Hadi canım, yallah yallah, hadi hadi hadi! Kapat, televizyonu da kapat! Kapat! Televizyonu da kapat!
Hoş geldin abi. Bak dünkü Hürriyet gazetesinde resminiz çıktı, gördün mü?
Nesini göreyim lan? Rezil olduk be! Kilitle şu kapıyı. Kapat! Zinciri de tak ha. Perdeleri de kapat. Tam bitti. Kimseyi almayın içeri. Televizyoncu, gazeteci, masteci istemiyorum artık. Kapat lan şu televizyonda.
Ara haberler var ama şimdi abi.
Lan kapat dedim! Kapat! Bundan sonra kapı önüne, pencere önüne çıkmak falan yok. Gidiyoruz bu mahalleden.
Aa, delirdin mi sen evladım? Bir kıçı kırık kız yüzünden mahalle mi terk edilirmiş ama?
Ya tamam anne, kes, kes! Tamam. Ben kararımı verdim, bitti bu iş. Gidiyoruz. Şu bendeki kadere bak be. Kala kala hıyar Cavit'in eline kaldık.